Bu arada Erden Timur'un açıklamalarından devam edeceğim. Çünkü o dev projeden bahsetmek istiyorum. City Group gibi bir gala grup oluşturacağız dedi Erden Timur. Böyle farklı, daha fazla oyuncuya daha fazla üst seviyede yer verebileceğimiz bir fon yapacağız dedi. Bu projenin ayrıntılarını biraz konuşalım isterim abi ben. Ne dersin?
Çok doğru bir proje ama tabii uygulaması da zor. Yani kağıt üzerinde evet çok güzel duruyor. Hayali güzel ama tabii ki ne şekilde uygulanacağı önemli. Kısa vadede olabilecek bir şeymiş gibi durmuyor. Biraz uzun vadeye yayılması gereken bir proje bu açıkçası. Yani Manchester City kulübü bunu çok iyi uyguluyor. Mesela Red Bull'un da böyle bir grubu var. Red Bull Leipzig, işte Salzburg, Brezilya'da kulübü var. Dolayısıyla buradan ne kazanç sağlıyorlar? Oynatmadığı oyuncuları ya da az forma şansı verebileceği oyuncuları o kulüplerde değerlendirerek onlara bir şekilde değer katıyor. Kulüpler bu oyuncuları kendileri de kullanabiliyor. City veya başka kulüplere de gönderebiliyor. Ekonomik kazanç da elde ediyor. Mesela bizde en büyük sıkıntılardan bir tanesi budur. Oyuncu kiralama. Biz oyuncuları kiralarken mesela genelde çok şeye bakmıyoruz. İşte gittiği takımın oyun formatı ne? Teknik direktörünün kafasındaki oyun nasıl? Takımın gücü nasıl tarzı şeylere bakmıyoruz. Direkt oyuncuları kiralıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Oyuncu orada oynayamıyor. Siz hücum oynuyorsunuz. Takımı savunma oynuyor orada. Oyuncu kendini geliştiremiyor. Giden birçok kiralık oyuncunun biz kendini geliştirmeden hatta gerileyerek geri döndüğünü görüyoruz. Burada Galatasaray için en net örnek herhalde Yunus Akgün'dür olumlu anlamda. Onun dışında baktığımız zaman hani kiralık giden bir oyuncunun Galatasaray'a kendini geliştirerek geri döndüğünü ben son dönemde çok fazla hatırlamıyorum açıkçası. Neden? Bu kiralama formüllerinin yanlışlığından, bu formüllerin üzerine çok fazla kafa yorulmamasından kaynaklanıyor bu. Çok net biliyorum Galatasaray geçen sezon yanlış hatırlamıyorsam altyapıdan birkaç oyuncusunu ikinci kez kiraladı. Takım küme düştü. Şimdi bu oyunculardan nasıl bir gelişim bekliyorsunuz siz? Dolayısıyla bu Gala Grup projesinde aslında bunun biraz da önüne geçiliyor. Çünkü sizin oynatmak istediğiniz futbol planıyla o kulüplerin de futbol planı biraz birbirine uyuşması gerekiyor. Nasıl Galatasaray'ın A takımıyla altyapı takımları genelde aynı formasyonu oynuyor. Buna zorunlusunuz siz. Böyle oynamak zorundasınız ki oyuncular üst yapıya çıktığı zaman bir alışkanlıkları olsun. İşte bu Gala Grup ya da City Group projelerinde bunlar var. Yani Manchester City direkt o kulüpler üzerinde bir otokontrol sağlayabiliyor. Teknik adamları konusunda, oynattıkları oyun konusunda bir otokontrol olduğu için oyuncuların gelişimi çok daha kolay ve rahat olabiliyor. Çok güzel bir proje. Sadece Galatasaray'ın diye değil, diğer kulüplerimizin de yapması gereken bir proje. Bizde hep biliyorsun vardır pilot kulüp. Bir tane bulunur ama çok bu iyi bir şekilde kullanılamaz hiçbir zaman. Ama Galatasaray Kulübü eğer Avrupa'nın ya da Güney Amerika'da birkaç kulüp bu şekilde satın alıp oyuncudan oraya gönderebilirse çok ciddi bir bence avantajı olur bu işin.
Peki şunu sormak istiyorum. Hani bir grup tamam. Bunun entegrasyonu hani Türkiye'de kolay olabilir mi? Yani mesela şimdi bir başkan değişti, yönetim değişti. Peki hani sonra ne olur? Ben bununla uğraşmak istemiyorum derse ne olur? Hani böyle bir çatı yapıdan bahsediyoruz ama entegrasyonu zor olabilir mi?
Burada bence yönetimlerin daha dışında bir profesyonel bir ekip kurulabilir. Yani Sportif AŞ gibi. Burada seçilenden ziyade atanan isimlerin görev yaptığı, yönetimlerden bağımsız, yani yönetimler ayrılsa bile görev yapabilecek bir şirket üzerinden, Galatasaray'ın içinde kurulacak bir şirket üzerinden, örnek veriyorum mesela Gala Grup AŞ tarzında bir şirket kurulur. Sportif AŞ, Futbol AŞ gibi. Bunun yönetimleri seçimlerden bağımsız bir şekilde belirlenir. Orada profesyoneller çalışır ve bu şekilde de yönetimler değişse bile oradaki yapı aynı şekilde kalabilir. Ama senin dediğin gibi yönetim içinde bu entegre edilirse bu yönetimler her değiştiğinde burada bir sıkıntı yaşanacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğin gibi burada bir yetkilendirme sıkıntısı. Bunun sürdürülebilir hale getirilmesi için mutlaka profesyonellere teslim edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de Erden Timur da bu şekilde düşünüyordur diye tahmin ediyorum.
Yani çok iyi, vizyoner bir düşünce ama işte dediğim gibi o uyum sorunu yaşanıyor. Yani bir çatı oluşturma bazında belki sıkıntılar yaşanabilir diye düşündüm ama kesinlikle vizyoner bir fikir. O konuda hemfikirim pek çok taraftarla.
Zor bir proje olması gerekiyor ama zor bir proje tabii ki bunu yapabilmek. Ekonomik güç istiyor bir kere en başta. Yani sizin alacağınız kulüplerin bir değeri var. O kulüpler üzerinden gelir elde etmeniz gerekiyor aynı zamanda. Yani siz kulübü satın alıyorsunuz ama o kulüplere sadece oyuncu yetiştirmek yetmiyor. O kulüplerin yarışmacı da olması size gelir kazandıracaktır aynı zamanda. Tabii ki bunlar zor işler ama en azından bir fikir ortaya atılması da güzel. Çünkü çok alışkın olduğumuz şeyler değil bunlar.
Zaten geçtiğimiz günlerde de Erden Timur bir konuşmasında ben futboldan anlamam ama bir şeyleri yönetmekten anlarım demişti. Demek ki bu vizyonu da ortaya koymaya devam edecek. Şimdi bir izleyicimiz demiş ki selam, iyi yayınlar. Galatasaray derbide kazanır mı diye sormuş deyip hemen derbi ile ilgili konuşalım yavaş yavaş. Şöyle ki Okan Buruk sarı kırmızılı takımın başında çıktığı 7 derbide 5 galibiyet alırken sadece bir kez yenilmiş. Hafta sonu Beşiktaş karşısında başarısını sürdürmeyi hedefliyor ve aynı zamanda gözler bir yandan da Icardi'de olacak. Galatasaray kazanır mı Beşiktaş karşısında?
Yani bir kere şunu söyleyeyim. İki takımın puan durumlarına, kadrolarına bakmadan bile Galatasaray'ın favori olduğunu söyleyebiliriz. Bunun nedeni iç sahada oynayacak olması bir kere belli başlı bir sebep. Son 20 yıla baktığımız zaman ev sahibi takımların derbide kazanma yüzdeleri %70'lerin üzerindedir.
Bu Beşiktaş için de geçerli bu arada. Beşiktaş mesela kendi sahasında, yeni stadında Galatasaray hiç maç kaybetmedi. Ve Galatasaray'ın da kendi sahasında Beşiktaş'a karşı çok ciddi bir üstünlüğü var. O yüzden de zaten her şeyden bağımsız, şu anki gündemimizden bağımsız Galatasaray favori. Ama onun dışında tabii ki fazla daha farklı faktörler de var. Nedir bu? Galatasaray'ın moral motivasyonu, özgüveni Beşiktaş'ın çok daha önünde. İki kadrosu Galatasaray'ın çok daha güçlü ve alternatifli bir kadrosu var. Üç teknik adam farkı. Yani şimdi Okan Buruk tecrübeli bir teknik adam artık diyebiliriz rahatlıkla. Şampiyon bir teknik adam. Karşısında ikinci resmi maçına çıkacak, ilk derbisini oynayacak olan Burak Yılmaz var. Futbolu bilmek çok farklı bir şeydir. Futbolu yönetmek çok daha farklı bir şeydir. Burak Yılmaz'ın futbol bilgisinden hiçbir şüphemiz yok ama tabii ki futbolu nasıl yönetecek? Onu biraz zaman gösterecek. Tüm bu faktörlere baktığımız zaman tabii ki Galatasaray net bir şekilde ağır basıyor derbide. Ama bu şu anlama gelmesin. Ben düşünmüyorum açıkçası. Çok rahat böyle Galatasaray'ın elini kolunu sallayarak kazanacağı bir derbi olacağını düşünmüyorum. Bunun bir nedeni de şu. Beşiktaş için de çok önemli bir karşılaşma bu. Yani birden fazla şeyi etkileyecek. Burak Yılmaz'ı etkileyecek. Ahmet Nur Çebi'yi etkileyecek. Seçimin kaderini etkileyecek bu seçim belki, bu maç belki de. O yüzden de Beşiktaş camiası için de son derece önemli bir karşılaşma. Ama tabii ki futbol gerçeklerine baktığımız zaman herkesin ortak düşüncesi şudur. Yani bunu söylemek için futboldan çok anlamaya gerek de yok. Galatasaray ciddi şekilde ağır basıyor derbide. Ama her zaman bu kağıt üzerindeki istatistikler sahaya aynı şekilde yansımıyor. Bunun çok örneği var geçmişte. Tek tek saymaya gerek yok. Şöyle örnek vereyim. En yakını geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ın Fenerbahçe derbisinde 10 kişi kaldıktan sonra yaptıkları. Yani bu futbolla açıklanabilecek şeyler değil bunlar. Bu momentum işi. Bir anda derbide momentum bir takımdan bir takıma geçiyor. 5. dakikada bir kırmızı kart oluyor. Bunu tahmin etmeniz mümkün değil. Kağıt üzerindekileri söylüyoruz. Galatasaray favori. Net şekilde favori. Ama kazanır demek çok farklı bir şey. Bunu ben diyemem açıkçası. Kazanır diyemem ama rakamlara göre baktığımız zaman, psikolojiye baktığımız zaman, tüm futbol gerçeklerine baktığımız zaman Galatasaray 1-2 adım önde. Ama sahaya nasıl yansır bunu bize futbolcular gösterecek.